Kazım dedi ki kalk gidip anamı alıp gelelim dedi. Aa, acaba ben yandım ki ne yandım o kaynanayla.
Kız o kaynanayla sadece sen değil ben bile yanar.
He he sen gül gül, yangın geliyor yangın. Ana, Hatice abla sizin evde kalk gidelim diyor ha. Kış vakti niye kalkıştınız bu kadar işe?
Vallahi gelin hanımın işi Gülfidan.
Ha, Rıza abimle kart döneminde değil mi? Rahatsız olmuyor mu?
Ah benim abimin ağzı var dili yok. Yani zavallı burada oturuyor ya da arka tarafa geçiyor yatıyor.
Ana, biz bugün akşam yola çıkacağız ya köye. Rıza abim de gelsin, arabanın arkasında bir kişilik yer var. Hem Zehra ablayla Ömer'e sürpriz olur ha. Hem Rıza abi de böyle ayak altından kalkar.
Vallahi ne bileyim doktor izin verir mi bilmiyorum ki. O kadar yola dayanabilir mi acaba?
Siz bir sorun o zaman. Bizim oranın havaları iyi gelir ona, şifadır şifa, buz gibi.
Bir dakika ya. İyi de yani bu eşyaları taşımayacak mısınız? Böyle mi kalacak?
Anlaşmamız buraya kadardı. Ben kapıya kadar bırakırım.
Ben mi taşıyacağım bunları?
Bilemem.
Allah'ım yarabbim. Böyle saçmalık mı olur? Yeni eşya kapıda kalır mı hiç? Pes. Ben şikayet ederim ama bunları.
Seher, uzak dur Gülsüm'den.
Ne oluyor be?
Ne çıkarım var bilmiyorum ama ona akıl veriyormuşsun. Uzak dur. Tamam mı?
Kazan dairesine baktım. Bir şey yok.
He, bak Gülfidan ne diyor abi?
Biz Hatice ablamla konuştuk da biz bugün akşam yemeğinden sonra köye yola çıkacağız. Arabanın arkası bomboş. Seni rahat ettiririz. Sen de gelsene.
Sağ olasın be Gülfidan. İyi olurdu vallahi. Benim Ömer de burnumda tutuyor vallahi. Ama ev bu haldeyken nasıl giderim be?
Sen düşün o zaman. Hadi iyi günler.
Hadi güle güle. Abi vallahi bak ben gönül koyacağım ya. O nasıl laf öyle? Sen yalnız bir kişi misin? Ben neciyim burada? Bak Mehmet'in de eli kolu bağlandı. He, ne olacak? Yani zaten sen demiyor musun apartmanı değiştireceğiz ya abi. Bir daha ne zaman varacaksın koya?
Ya bilemiyorum be Hatice. Ya burada bir tatsızlık olursa ben oradayken kurdeşen dökmeyeyim oralarda.
Aman abi yıllanmaya gitmiyorsun ya. 2 gün kalacaksın. Zaten doktor da dedi açık havası şifa olur diye.
Ya Hatice sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle de bir hasretliğim var ki deme gitsin. Ya sen şu benim ilaçları eksiksiz hazırlayıver.
Hemen abi.
He, şu Ömer'in arabası nerede?
Ha.
Tutturdu isterim isterim diye ya.
İşte çocuk tabii. Onu zamanla Seher sandığa tıktıydı. Feriha da sandığı odasına götürdüydü. Ben hazırlayayım ilaçları.
Bakayım.
Herkes sizi konuşuyor Mehmet. Kardeşin gazetelerin bile dilinde. Bir ben mi konuşuyorum kardeşinin marifetlerini? Senin kardeşin dilden dile Mehmet. Dilden dile.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.